Aracımız iki bin on model Ford Fiesta bir nokta dört motor. Müşterimiz Bursa Yıldırım'dan geldi. Araç yüz altmış altı bin sıfır doksan bir kilometrede. Müşterimizin baş istek ve şikayetleri yağ bakımı, antifriz değişimi, şanzıman yağı değişimi, motor gürültülü çalışıyor, içeri gürültü ve titreşim veriyormuş. Yakıt fazla yakıyor ve egzoz kötü kokuyor demiş. Araç çalışınca yağ ışığı yanıyormuş, devri sıfırdayken yokmuş. Triger set kontrolü, fren balata kontrolü, yağ kaçağı kontrolü, fren sıvısı kontrolü, oksijen sensör kontrolü, E G R borusu kontrolü ve boğaz kelebeği kontrolü. Aynı zamanda genel kontrol. Tabii bir sürü şeyin kontrol edilmesi istemiş ama biz genel kontrol diye özetledik. Hepsini kontrol edeceğiz. Bujiler kontrol edilecek, rotil kontrol edilecek, yağ soğutucu kontrol edilecek, motor takozu kontrol edilecek. Hepsine bakacağız. Videomuza başlamadan önce YouTube'un bizleri daha fazla ön plana çıkarması ve bize önermesi için aşağıdan videomuzu beğenmeyi ve yorum kısmına öneri ve eleştirilerinizi yazmayı unutmayın. Kanalımıza abone olup bize destek olabilir, kendinizi de otomotiv sektöründe daha fazla geliştirebilirsiniz. Videomuza başlıyoruz. Araçtaki işlemlere başlamadan önce oluşabilecek tehlikeli hasar durumuna karşı aracı koruma altına aldık.
Abi aracımıza yağ bakımı olacak. Yağ bakımı yapılmadan önce motor içi temizliğimizi atıyoruz.
Araca marş yapıyoruz. Aracın ilk sesi bu şekilde. Araçta yağ kaçakları da mevcut. Gördüğünüz gibi. Daha alt taraftan da bakmadık ama üst tarafta var şu anda. Zaten müşterimizin şikayetinden biri de oydu. Yağ kaçaklarının kontrol edilmesiydi. Onu da güzelce kontrol edip bilgisini vereceğiz inşallah. Şu an aracı çalıştırdık. on beş dakika bir çalışacak. Az önce temizleyici ilacımızı koyduk. Bir on beş dakika çalıştıktan sonra işlemlere ona göre başlayacağız. Şu an çalışma evresinde. Gaza bas! Aracı kaldırdık. Alt taraftan kontrollere başladık. Alt takım kontrolüne. Tekerleklere bakılıyor, rotile bakılıyor, akslara bakılıyor. Genel olarak kontrol edeceğiz. Z-rot bozuk. Salıncağı kontrol ediyoruz. Sol salıncak değişecek. Disk balata değişecek. Motor takozları, şanzıman takozları, onlara da bir bakalım. Motor takozu iyi. Şanzıman pardon, şanzıman alt takozu iyi. Sağ tarafa geçtik. Sağ salıncak kontrol ediliyor. Sağ Z-rot da değişecek bu arada. Z-rot takım haline değişecek. Salıncakta var mı sıkıntı? Direksiyon kutusunun oraya bakıyor şu an ustamız. Viraj orta lastiği değişecek.
Sağ salıncak sağlam gözüküyor. Şimdi tekerleği kontrol ediyoruz. Tekerlek bilyalarına bakıyoruz. Tekerde boşluk var mı yok mu ona bakılıyor. Sağlam, sorun yok.
Teker biyalarında sağlam.
Teker bilyalarında bir sorun yok ikisinde de. Yağ kaçakları kontrolü istemişti müşterimiz.
Bak abi turbonun orayı görüyor musun?
Yukarıdan o farklı
Turbonun o kısmından yağ kaçırıyor bir yerden ama o şeyden külbütör kapağından geliyor olur mu? Üst tarafta da var. Külbütör kapağının oradan var. Contadan kaçırıyor. Turbo hortumunun oradan kaçırıyor. Karter civarına sızmış ama kart taraftan gelmiş herhalde. Üst taraftan kartere kadar inmiş. Hatta şanzımanın bir kısmına da inmiş yani. Değil mi? Yukarıdan geliyor.
Aynen bu taraf yukarıda gelen.
Yağ kaçaklarının sebebi yukarıdan gibi duruyor.
Bakmadan bakacağım.
İlk görüntüde. Arka tarafa doğru gidelim. Bakalım arka. Egzozu kontrol etti ustamız. Amortisörlere bakacak şimdi. Yine teker bilyalarını kontrol edeceğiz. Amortisörler sağlam gibi duruyor.
Sorun çek arka taraf.
Bir, bir buçuk lira böyle.
Arka sağlam.
Arka tarafta bir sorun yok gibi. Şu anda tespitlerimiz bunlar. İşlemlere başlamadan önce şöyle bir bilgi verelim. Müşterimiz koku geliyor diyordu. Egzoza damladığı için yağ kaçakları yakıyor yağı. Bu yüzden koku geliyor. O rahatsız edici kokunun sebebi bu. Müşterimize ulaşan. Şikayetlerden birinde bu vardı. Bunu da müşterimize yine bilgilendireceğiz bu konu hakkında. Sebebi bu yani. Gördüğünüz gibi spiral tarafına, egzoz tarafına hep böyle yağ damlamış. E tabi ne oluyor? Yakıyor sonrasında. Ustamız aks keçilerini bir kere daha kontrol etti ve ikisinin de değişmesi daha iyi olur dedi. Aks keçileri de değişecek sağlı sollu. Öncelikle eski motor yağını salıyoruz. yirmi bir lokmayla tapayı gevşettik. Şimdi çıkacak. Tapa çıktı ve yağ boşalmaya başladı. Tapayı tekrar takmadan önce teflonladık kaçak olmasın diye. Geri takıyoruz. Yine yirmi bir lokmayla sıkıyoruz. Karterin dişlerinin olduğu bölüm yalama olmuş. Ustamıza sordum, dedim hani girmediği için tapanın mı değişmesi gerekiyor veya diş mi açılması gerekiyor? Hayır dedi, karterin kendisi yalama, bu yüzden karterin değişmesi gerekiyor dedi. Karter değişecek. Müşterimize bilgisini de vereceğiz. Karterin değişmesi gerektiğini söyledi ustamız. Aracı indirdik. Yağ filtresini sökeceğiz. Motor yağını salmış. Yağ bakımı için şimdi yağ filtresi de çıkacak. Öncelikle hortumu söküyoruz. Yıldız tornavidayla cıvatalarını gevşettik. iki adet sabitleme cıvatası var ve çıktı. Şimdi yağ filtresi şu, şu kısımda kalıyor. Hortum da önünü kapattığı için doğal olarak hortumu söktük. Şimdi söktükten sonra yağ filtresi çıkacak. Göstereceğiz çıktıktan sonra. Yağ filtresini yirmi yedi lokmayla söküyoruz.
Anladın mı?
Filtreyi çıkardık. İşte yağ filtresi. Hava filtresini ayıracağız. Öncelikle hortumu çıkıyor. Sonra akış metre soketini çıkartacağız. Kelepçesini gevşetiyoruz düz tornavidayla.
yirmi beş
yirmi beş torksla şu anda üç adet sabitleme cıvatası var hava filtresinin. yirmi beş torksla söküyoruz. Hava filtresini kontrol edeceğiz. Genelde yağ bakımlarında hava filtresi de değişiyor ama bazen istisnai, filtre yeni değiştirmiştir vesaire. Bazı istisnai durumlarda da değiştirilemeyebiliyor. Cıvatalar çıktı. Hava filtre kazan kapağını ayırdık. Hava filtresi normalde yağ bakımlarında genelde değişir aslında. Ama bazı istisnai durumlarda, ne gibi durumlar? Mesela hava filtresi yakın dönemde değişmiştir. Herhangi bir sıkıntısı yoktur. Ondan dolayı değişmeyebiliyor. Ama şu gördüğümüz hava filtresi değişmesi gerekiyor. Doğal olarak yağ bakımıyla beraber hava filtresini de değiştiriyoruz. Diğer istisnai durumsa müşterimiz istemiyor. Diyor ki hava filtresi değişmesin diyor. Genelde aslında böyle bir sıkıntıyla pek karşılaşmıyoruz ama istisnai de olsa böyle bir durumda olabiliyor.
Şimdi E G R'de ilgili zaten araç arıza atmamış. Üst taraftan aşağı doğru yağ kaçaklarının aşırı sebebi müşterimiz yazmış ama ben konuştum. Yağı koyarken taşırmış. Taşırdığı için de buralar yağ olmuş.
Hmm. Ha, ondan olmuş.
Yıkatacak. Evet. Yağ koyarken hep taşırmış.
Biz alt taraftan baktığımızda usta genelde hani külbütör kapak contası kaçırdığı için olabiliyor ya. Ondan dolayı biz dedik hani açalım bakalım, ondan da olabilir ama böyle bir durumu bilmiyorduk tabii ki. Şimdi ustamız bilgilendirdi.
Evet. Evet. Sadece bir triger kapağını açıp bir kayış kontrolü yapacağız.
Triger kontrol edilecek.
Akış metre temizlenecek. Şu an için bu.
Şu anki durumlar bunlar.
Bunlar.
Ustamız şikayetleri şu anda kendisi inceliyor. Mazot filtresinin değişeceğini söyledi ayrıyetten ustamız. Şu anda triger kontrolde yapıyoruz. Kapağı kaldıracağız, kayışı kontrol edeceğiz. Müşterimiz zaten triger kontrolde istemişti. Yakıtın fazla yakma konusunda o işlem pompacı. Pompacıya gitmesi gerekiyor aracın. Bunun dışında işlemlere devam ediyoruz. Triger üst kapağının sabitleme cıvatalarını yedi lokma ile söktük.
Şeyler değişsin.
dört adet sabitleme cıvatası var. Kayış yeni gibi duruyor. Triger kayışı bakalım bir. Olmayabilir ama.
Durumu iyi. Triger kayışının değişimine gerek yok.
Şu an için değişmeye gerek yok.
Evet.
Anlık gider yani.
Tamam. Triger kalıyor abi.
Trigger'e girmiyoruz.
Belli yani.
Bu arada ustamız V kayışına da baktı, inceledi. V kayışı da yeni diyor. Şu onda da sıkıntı yok. Yani triger kısmında genel olarak sıkıntı yok. Diğer işlemlere bakıyoruz, devam ediyoruz. E G R ve boğaz kelebeğinde de herhangi bir arıza yok. Ona da şu anlık girmeyeceğiz dedi ustamız. Ona da gerek yok. Bakalım başka müşterimizin şikayetlerini biraz daha inceleyelim.
Yağ kaçakmış yok.
Yağ bakım ve antifriz olacaktı zaten. Ya, eski motor yağını salmıştık. Şimdi birazdan yeni yağ filtresini ve hava filtresini takacağız. Aynı zamanda aracın işlemlerinin sonuna doğru antifriz de koyacağız araca. Şanzıman yağı aynı şekilde değişecek. Z-rodlar değişecek. Söylemiştik zaten. Notlarımızı aldık. Birazdan yeni parçaları getirteceğiz. Yeni parçalar geldiğinde işlemlerimiz bu şekilde devam edecek. An be an aktaracağız. Hava filtre kazanını yerinden ayırıyoruz. Yine yirmi beş torksla sabitleme cıvatalarını sökmüş bulunduk. Arka kazan hortumunu da söküyoruz. yedi lokma tornavidayla hava filtre kazanına bağlanan hortumu çıkardık ve hava filtre kazanımız yerinden Ayrılıyor. Biraz arka tarafta kaldığı için bir anda çıkmadı. Ama şu an çıktı. Mazot filtresinin sabitleme cıvatalarını sekiz lokmayla söküyoruz. Fişleri çıkartacağız. Mazot filtresi çıkacak. Şu an benim gördüğüm bir adet cıvatası var ama başka var mı? Benim göremedim. Bir tane mi var? Bir adet sabitleme cıvatası var. Onu söktük. Hortum da çıktı. Mazot filtresine bağlanan. Arka hortumu da çıkartıyoruz. Evet, o hortumu da çıkardık. Mazot filtresi çıktı. Mazot filtresini gördüğünüz gibi komple değişeceğiz. Bu şekilde. Yeni filtrelerimiz de geldi. Mazot filtresi, yağ filtresi ve yeni hava filtresi. Yağ filtresini değiştirdiğimizde kapağın oraya yeni o-ring takıyoruz bildiğiniz gibi. Daha önceki videolarda takip ettiyseniz. Yine yeni o-ringimizi taktık. Şimdi yeni yağ filtresini oturtacağız kapağa. Sonrasında takılacak. Yeni yağ filtresini takıyoruz.
Yine oturuyor tırnaklar.
Kapağı da üstüne kapatacağız. Önce bir elle sıkıyoruz. Sonrasında da kapağı yirmi yedi lokmayla sıkacağız. Ve yağ filtremiz tamam olacak. Yeni mazot filtresini takıyoruz. Hortumlarını bağlayıp sabitleme cıvatalarını sıkacağız. Bu arada tabii bir tane cıvatası vardı. Çoğul kullandım ama bir adet sabitleme cıvatası var. Ayrıca arkada ve önde iki tane hortum var.
Evet.
Giriş ve çıkış hortumları. Bir adet sabitleme cıvatasını sekiz lokmayla sıkıyoruz ve mazot filtresi de tamam. Şu an mazotun havasını alıyoruz. Ustamız bu şekilde pompalayaraktan havayı alıyor. Eski şanzıman yağını boşaltıyoruz. on dokuz lokmayla tapayı çıkaracağız ve yağ boşalmış olacak. Tapa çıktı ve yağ boşalıyor.
Şanzıman yağım biraz kötü oldu.
Yani şanzıman yağı kötü. Değişmesi iyi olacak.
Aks keçelerinde öyle bariz yağ kaçağı yok. Aks keçeleri bırakıyoruz. Bir araç yıkanacak. Müşteriye de söyleyeceğim zaten. Hep yağ dökerken üstüne hep taşırmış. Yıkadıktan sonra da diğer aksamlar yapılacak. Ama karteli değiştireceğiz.
Tapayı tekrardan sıktık. Karterin on yedi adet sabitleme cıvatası var. sekiz lokmayla söküyoruz ve karter inecek. Karterin sabitleme cıvatalarını çıkardık ancak tabi yapışık olduğu için hemen çıkmıyor karter, zorluyor. Takozu dayadık. Herhangi bir şekilde yine de zarar vermeden takoza vuraraktan ayırıyoruz ve karter gördüğünüz gibi ayrıldı. Öbür türlü çok zor oluyor çünkü. Bayağı bir uğraşman gerekiyor çıkarmak için. Hatta bir tane cıvatasına takıldı orada. Biraz daha sıkı mı kalmış orası? Gevşetiyor ustamız biraz.
İçindeki yağı dökme oğlum. Karterin görüntüsü. Karteri çıkardıktan sonra karterin oturacağı zemini telliyoruz. Böylelikle yeni karteri daha düzgün bir zemine, daha temiz bir zemine oturtmuş olacağız. Hep orası yağ pas içindeydi. Orayı bu şekilde temizlemiş oluyoruz. Değişecek olan turbo hortumunu çıkartıyoruz. Ve hortum çıktı.
Efendim.
Sol ön tekerleği söküyoruz. Yeni salıncak takılacak. Tekerlek çıktı. Yeni salıncağımız. Öncelikle tabii eskisi sökülecek. Taşıyıcı ve eski salıncağı ayırıyoruz. Cıvatası çıktı.
Bana belli getir.
Taşıyıcı ve rotili ayırdık. Şimdi sol salıncağı sökeceğiz. Tabii burada sabitleme cıvataları var. Karşılıklı iki adet sabitleme cıvatası var. on beş lokmayla sökülecek. Şu traverse gidiyor. Traversin. Biz şu karşılıklı olarak iki tanesini sökeceğiz.
Dur abi ben çekeyim, sen göreceksin.
Bir tanesi bu. Diğeri. Diğer ikincisi de çıktı.
Paylaştıysan.
Ve çıktı.
Tamam çıkar.
Daha rahat çıkarabilmek için levye kullanacağız. Levyeyi kastırarak çıkartacağız. Ve çıktı. Diğer yandan yeni karteri takıyoruz. Zeminine oturtmak için öncelikle iki cıvatasını sıkacağız. Rahat otursun diye. Sonrasında diğerleri sıkacağız. Yeni sol salıncağı da takıyoruz. Hem karter hem de yeni sol salıncak aynı anda takılıyor. Karteri oturttuk. Şimdi sabitleme cıvatalarını sıkıyoruz. sekiz lokma tornavidayla sabitleme cıvatalarını sıkıyoruz.
Ne kadar hortum aldınız? Abi.
Yeni salıncağın cıvatalarını sıkıyoruz.
Yotoları takarken gresledik.
Sol rotille taşıyıcıyı tekrardan sabitledik. Şimdi Z-rot değişecek. İki tarafta değil mi Z-rotlar? İkisi de değişiyor Z-rotların. Eski Z-rotlar çıkıyor. Z-rotları on beş yarım anahtarla söküyoruz.
İçeriden dönüyor o yüzden.
Diğer tekerleği de söküyoruz. Tekerleklerin ikisi de çıkmış oldu. Sağ Z-rotu da söküyoruz. on beş lokmayla sökülüyor. Yeni sol Z-rotu takıyoruz. Yeni Z-rotun sabitleme cıvatalarını on beş anahtarla sıkıyoruz. Sol tekerleği tekrardan takıyoruz.
Fiyat ne verdin?
Sağ zerotu çıkartıyoruz. Yeni sağ zerotu takıyoruz. Yine on beş anahtarla sıkacağız. Sağ tekerleği de tekrardan taktık. Alt tarafta işimiz bitti. Şu tarafta da tesisat toplanacak. Yani söktüğümüz hortumlar takılacak. Sonra tamam. Yeni şanzıman yağını koyuyoruz. Yeni turbo geri dönüş hortumu. Eskisini zaten çıkardığımızda göstermiştik. Şimdi yenisini takıyoruz. Şimdi kelepçeleri sağlamdı zaten. Eski kelepçeleri tekrardan kullanacağız. Eski ve yenisi. Yeni taktığımız turbo geri dönüş hortumunun sabitleme cıvatalarını sekiz lokmayla sıkıyoruz. Daha doğrusu kelepçesinin sabitleme cıvatalarını. Hava filtre kazanını oturtuyoruz. Yeni hava filtresini de takacağız. Hortumu hava filtre kazanına taktık. Hava filtre kazanının iki adet sabitleme cıvatası bulunmakta. yirmi beş torksla sıkıyoruz. Yeni hava filtresini taktık. Hemen kapağını da kapatıyoruz. Yine yirmi beş torksla sıkıyoruz. Motor temizliği yapıyoruz aynı zamanda. Birazdan yeni yağ koyacağız. Aracın yeni motor yağını koyuyoruz. Araca marş yapıyoruz. Son ses bu şekilde. Aracın yağ kartında yazdık. Değiştirildi kilometresi yüz altmış altı bin yüz altı olarak güncellendi. Aracımızın işlemleri tamamlandı. Aracı müşterimize teslim ediyoruz. Müşterimize bizi tercih ettiği için teşekkür ederiz.
Değerli vaktinizi ayırıp bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz alt taraftan like tuşuna basmayı unutmayın. Yorum yaparak da görüşlerinizi ve önerilerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Ayrıca eğer videomuz çok faydalı olduysa, sizin işinizi gördüyse hemen yorum kısmının altında süper teşekkür var. Buradan ufak miktarlarda bizlere destekler sağlayabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.